Kent konseyimizdeki bayanlarımız ve belediye meclis üyemizdeki bayanlarımızın yönlendirmesiyle başladığımız Kadın Eli projemiz, biz daha önce tabii olur mu olmaz mı diye düşünceleriyle başladık. Bugün tabii bakış açımız daha farklı. Kadın Eli projemizin ilk ayağı olan iğne oyası. İğne oyasının geliştirilmesi, Gönen'de iğne oyasıyla ilgili ne yapabiliriz düşüncesinde çıkan bir proje, Kadın Eli projesi. Bence çok mantıklı. Hakikaten e, yani iğne oyasının yapımından sonraki satış kısmını üstlenme durumunda olan Kadın Eli projesi. Ben bu anlamda hem projeyi üreten hem belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza, o süreç içerisinde konuya katılmış olan bütün kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün Kadın Eli projesinin işleyişini Banu arkadaşımız biraz sonra bizlere aktaracak. Sizler de soru cevap şeklinde Kadın Eli'nin nasıl yürüdüğünü, yürüyeceğini, daha sonra nasıl bir adım atılacağını sizlerin de katkılarıyla daha da geliştireceğimizi ben düşünüyorum. Ben güzel bir proje olduğuna inanıyorum. Yani en azından en güzel tarafı e, eski bir tarihe sahip olan Gönen'de iğne oyasının üretildikten sonra satıldığı tek yer Oya Pazarı veya şu anki e, pazar yerindeki sabahleyin saat altıdan on bire kadar olan bir pazarı var. Bu süreç içerisinde veya daha sonra yetişen gençlerimizin bu işi farklı bir boyutta bırakıp başka işler arayışına girdiğini, ama normal şartlarda bu işin yanında da bu e, yani normal işlerin yanında da bu işin yapılıp da ama satış kısmını ne olacağını düşünen gençlerimiz için önemli bir proje olduğuna inanıyorum. Çünkü neden? Burada ürünü sizler yapacaksınız, sizler üreteceksiniz, bizlere teslim edeceksiniz. Bizler de sizin belirlediğiniz fiyatlarda o ürünleri satmaya çalışacağız. Tabii yerimiz belirlendi. Parkın içerisinde Koza Park'ın yanındaki alanı belirledik. Daha önce bir iki yere daha baktık. Tabii bakış açıları farklıdır. Herkes şurası olsa daha güzel, burası olsa daha güzel diye bir e, söylem içerisinde olabilir ama hem genişlik anlamında bir de biz parkın içerisinde şöyle gözlediğimizde daha önce iğne oyası için yapılan kulübeler şu anda vasfını yitirmiş pozisyonda. Çocuk parkının yanındaki kulübeler iğne oyası için yapıldığını biz çok iyi biliyoruz ama daha sonraki süreçte işte e, İğne oyası değil de daha farklı takılara, daha farklı iğne oyası da var içerilerinde, ben gezdim geçen gün ama e, daha çok farklı bir pozisyonlara bürünmüş. Burada sadece Gönenli bayanların üretildiği bir iğne oyası satış yeri olarak başlıyoruz. Ama bu fikirlerin içerisinde yarın öbür gün, şu anda bana geldiği için söylüyorum. İşte el işi çantalardan el işi oyuncaklara, acaba buralara da girebilir miyiz diye. Tabii bunlara siz bayanlar karar vereceksiniz. Ama önceliğimiz iğne oyası. İğne oyası vasfını yitirmeden iğne oyasını geliştirme adlı bir projemiz burası. Ben güzel bir proje olduğuna inanıyorum. Sizler için de iyi bir satış yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü üreteceksiniz, nereye satacağız diye düşünmektense fiyatını da sizler belirleyip buraya gelip teslim edeceksiniz. İşte o süreç içerisinde Banu arkadaşımız anlatacak biraz sonra. Çok düşündük hiçbir şey eklemeyelim diye ama bu süreç içerisinde bir vergi anlamında bazı şeyler çıkıyor, onları eklemek zorunda kaldık. Ama bu da eğer alınmaması gerekiyorsa bunu da yarın öbür gün ilerleyen günlerde bunu da düşürebiliriz. Buranın işte elektriği, suyu, buranın orada duracak olanın maaşı, sigortası, bunları biz belediye olarak karşılayacağız. İşte orada duran arkadaşımızın maaşından sigortasına kadar. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Biz Koza Parkı işte orada çay satıp da para kazanmak için falan bir şekilde düşünmedik. İşte bu projeler için düşündük. Buranın elektriğini, suyunu da Koza Park'a yükleyeceğiz. Yani parça parça. İş aslında paylaşılmış bir şeymiş gibi duracak. Bizim oradaki Koza Park'ta Koza Park'ı Gönen Kaplıcaları olarak kiraladık ama bu Koza Park'ı işte çaydan para kazanacağız da işte bir şeyler yapacağız diye değil. O Koza Park'ın amaçlarından bir tanesi de bu projede ortaya çıkıyor. Nedir? İşte oranın elektriği, suyu veya diğer giderleri Koza Park'a yüklenecek. Koza Park'ın bir amacı da üst katlarda olacak olan kent müzesinin masraflarını üstlenmek. Bu arada onu da araya sıkıştırayım, onu da anlatayım istedim. Evet, ben Kadıneli projesinin güzel bir proje olduğunu, bundan sonraki süreçte bakın sizler de, ben öyle umutlu değildim. Salı günü herhalde herkes pazara gider. Salı günü değil de başka bir gün mü yapsaydık bu toplantıyı dedim ama sizleri burada böyle görünce sevindim en azından. En azından bir istek var, bir talep var, onu gördük. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Banu arkadaşımızı dinledikten sonra soru ve cevap şeklinde hepsini bir daha anlatırız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ve sosyal durumlarının iyileştirilmesi, üreten kadınların toplumsal yaşama aktif katılımının sağlanması, üretim aşamalarında öğrenen, kendini geliştiren kadınların aile çevrelerine ve toplumun gelişimine katkıda bulunmasının desteklenmesi hedeflenmektedir. Projenin genel ilkeleri. Gönen ilçemizde ikamet eden, el ürünleri üreten kadınlarımıza satış imkanı, satış alanı sağlamaktır. İğne oyası, dantel oyası, seramik işçiliği, ahşap oymacılık, ahşap ürünleri, ipek ürün, iplik ürünleri, boncuktan yapılmış el ürünleri gibi el işçiliğine dayalı ürünler olması planlanmaktadır. Başlangıçta gıda maddeleri ürün sepetinde yer almayacaktır. Daha sonrası için düşünüyoruz, gıda ürünlerine ilk başta girilmeyecek. Görevlendirilecek komisyon haftanın belirlenecek günlerinde toplanıp e-ticaret satışı için ürün değerlendirme işlemlerini gerçekleştirecektir. Kadın Eli Projesi kapsamında işbirliği yapacak üreticiler üyelik formu doldurarak kayıt yaptırmaları gerekmektedir. Fiyat belirleme yetkisi üreticilerde olacaktır. Belediye vergi giderlerini ekleyip satışa sunacaktır. Ürünlerini satmak isteyen bayanlar Gönen Belediye Başkanlığı tarafından tahsis edilen mağaza veya standlarda ücretsiz olarak sergileyebileceklerdir. Mağaza ve standlarda ürünler teslim alındıktan itibaren en fazla otuz gün sergilenebilecektir. Proje için Gönen Belediyesi'nin asli görevi, ilçemizde ikamet eden ve kaliteli el ürünleri üreten kadınlarımıza satış imkanı alanı sağlamak ve satış sürecinde destek olmaktır. İnternet aracılığı ile yapılacak satışlarda kargo ücreti alıcı tarafından karşılanacaktır. Ürünlerin paketlenmesi ve kargoya teslimi ile ta- tahsilatının ve ürünün alıcıya tesliminin takibini belediye tarafından görevlendirilecek personel tarafından yürütülecektir. İnternet satışları sosyal medya adresinden gerçekleşecektir. Sosyal medyanın yürütümü ve takibi belediye tarafından görevlendirilecek personel tarafından sağlanacaktır. Ürünler barkodlu satışa sunulacaktır. Üye olma üyelik sözleşmesi. Ürünler yeni yapılmış olmalıdır, çeyiz olmamalıdır. Emanet ürün başkasına ait olan ürün kabul edilemez. Mağazamızda ürün teslim alınması her hafta salı günü yapılacaktır. Mağazamızda ürün iadeleri her hafta pazartesi günü yapılacaktır. Ürün sahibinin Gönen'de ikamet ediyor olması gerekmektedir.
Üreticiye her haftanın perşembe günü ödeme yapılacaktır. Kabul edilen ürün sayısı ürün çeşitliliğine göre de değişiklik gösterecektir. Emeği geçen e, meclis üyemiz Nesrin Osman, Kent Konseyi Kadın Meclis Başkanımız Yeşim Burcuoğlu Bayrak, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Sekreteri Özlem, Özlem Kale'ye vermiş oldukları katkılarından dolayı tekrardan teşekkür etmek istiyorum.